Hepinize merhaba arkadaşlar. Part 2'ye hoş geldiniz. Burada uğraştım, uğraştım. Part 1 gelecek. Şu an yükleniyor. Gerçekten diyorum. Yani bu yüklenirse part zaten yüklenmiş olacak diye eminim. Bakın bir saattir uğraşıyorum. Şimdi size göstereceğim. Gerçekten göstereyim arkadaşlar. Bakın 15:54 saat şu an yoruldum gerçekten. Bakın bir saattir uğraştım. Şöyle göstereyim siz görmeniz için. Şimdi bakın. Şöyle bir tane şey girmiyor gerçekten. Aha dur dur dur. Arkadaşlar bir şey oldu. Bu ne? Ne gerçekten? Merak ettim. Buna bakmıyorum, kırıyorum da. Buldum da kadar. Aklıma bir şey geldi. Şunu yapsam ikisini karışım bir dakika açılıyormuş ya. Arkadaşlar ben şimdi Roblox'a gireceğim. Telefonda internete bakacağım. İnternet kaçtan Roblox'a zaten nasıl olduğunu görebiliyorsunuz. YouTube'un sitesinde 2018'de hatırlamıyorsam şimdiki kaç, eğer baba sildiysem ben ne yapacağımı biliyorum. Babama diyorum.